Ahirete iman edip etmediğinizi test etmenin bir yolu var. Ve bu yol bir test aslında. Yani bir kriter var ve bu kriteri karşılayıp karşılamadığınıza göre ahirete iman edip etmediğinizi öğrenebilirsiniz. Ve bu kriter tamamen Kur'an'dan. Zaten öyle olmasaydı bilemezdik. Ve bu testi yapmak için size bir şey söylemek istiyorum. Eşhedü en la ilahe illallah. Devamı yok. Ve eğer bu devamı olmaması durumu sizi rahatsız ettiyse size kötü bir haberim var. Elbette belki de bunun alışkanlıktan kaynaklanan bir şey olabileceğini düşünebiliriz. Eğer öyleyse yine sorun yok ama doğru şehadet la ilahe illallah şeklinde. Ama bugün buna çok detaylı bir şekilde değinmek istemiyorum. Bunu başka bir zaman konuşuruz inşallah. Kur'an'daki kriter şu şekilde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tanrı tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır. Onlar ancak onun yanında başkaları da anıldığında tatmin olurlar. Bu bir Kur'an ayeti ve burada bize bir kriter sunuluyor. Tanrı tek başına anıldığı zaman kalbiniz daralıyorsa, nefretle daralıyorsa siz ahirete iman etmiyorsunuz. Ve bu Kur'an'dan bize gelmiş bir kriter. Dolayısıyla ilahi kaynaklı bir test. Peki bu ne demek? Eğer siz Tanrı'dan bahsedildiğinde sürekli Tanrı'dan bahseden birini duyduğunuzu varsayın veya bir yerlerde bir konu bağlamında sadece Tanrı'yı andı. Bu sizi rahatsız etmemeli. İyi ama bir de Muhammed Peygamber var. İşte Muhammed'i de analım gibi bir durum için olmamanız gerekiyor. Muhammed sadece Muhammed Peygamber değil. İsa Peygamber için de bu şekilde. Veya başka bir insan için de. Bir şeyh veya önemli bir insan, önemli görülen tarihte önemli bir figür de öyle. Dolayısıyla sadece Tanrı'nın ismi anıldığında rahatsız olmamalısınız. Aksine bununla mutlu olmalısınız. Eğer ahirete iman ediyorsanız. Kelime-i şehadetin la ilahe illallah olması pek çok insanı çok sinirlendiriyor. Yani Kur'an'daki kalpleri nefretle daralır olarak anlatılan şey zaten bu. Hemen Muhammed'in Muhammed Resulullah bunu getirmeye çalışırlar. Yani şunu size sormak istiyorum. Dediğim gibi bu konuya daha sonra değineceğiz inşallah ama neden sadece Allah'ın ismi anıldığında rahatsız oluyorsunuz? Çünkü doğrusu doğru şehadeti getirmiyorsun gibi bir iddia olabilir ki bu doğru değil. üçüncü surenin on sekizinci ayetinde olan şehadettir bu. Kur'an'da olan şehadettir bu. Ayrıca elçiler arasında ayrım yapmaya da sebep olur. Mesela siz daha önce hiç Eşhedü en la ilahe illallah İsa Resulullah gibi bir şey dediniz mi? Hiç İsa'nın yerini koydunuz mu oraya? Koymadınız. Neden koymadınız? Yani Muhammed Peygamber'in Kur'an'ı almış olması yüzünden mi? E İsa da İncil'i aldı. Ama o bizim peygamberimiz gibi bir inanışta olduğunuzu sakın söylemeyin. Çünkü bütün elçiler bizim elçimiz, bütün peygamberler bizim peygamberimiz ve elçiler arasında ayrım yapmak Kur'an'a göre çok ciddi bir sıkıntı, çok ciddi bir yanlış. Elçiler arasında ayrım da yapamayız. O zaman yani Muhammed'i andığınız kadar Yunus'u da anmanız lazım, Şuayb'ı da anmanız lazım, Eyüp'ü de anmanız lazım. Anmanıza gerek yok. Sadece Tanrı'yı anmanız gerekiyor. Sadece Tanrı'nın isminin anılması sadece kelime-i şehadetle alakalı bir durum da değil. Mesela mescitlerde veya camilerde Allah yazısının yanına hemen insanlar başka isimler yerleştirmeye çalışıyorlar. Çünkü şeytan onları kışkırtıyor. Allah'ın ya hemen yanına, hemen hizasına Muhammed yerleştiriliyor.
Cami kolonlarının birleştiği yerlere halifelerin isimleri yazılıyor. Muhammed'in çevresindeki insanların isimleri yazılıyor. Ebu Bekir, Ömer, Ali, Ayşe, Hatice. Arkadaşlar orası cami, mescit. Yani sadece Tanrı'ya tapınmak için, tapılması için kurulmuş yerler. Öyle olmalı. Ve, ve Tanrı, ve siz Tanrı'nın yanına bazı isimler koyduğunuzda mescitte bu çok ciddi bir sıkıntı olur. Çünkü mescitler Tanrı'ya aittir. Camiler, tapınaklar, secde edilen yerler Tanrı'ya aittir. Veya herhangi bir durumda hiç fark etmez. Yani bu konu bağlamında sürekli Tanrı'dan bahsedip hiç Muhammed'in ismini ağzına almamış birine kızmak veya işte içinizin nefretle daralması sizin ahirete iman etmediğinizi ifşa eden bir durumdur. Yani siz neden aklınıza hiç İsa gelmiyor? Neden hiç aklınıza İbrahim gelmiyor? Zaten gelmesine de gerek yok dediğim gibi. Aklınızda sadece Tanrı'nın olması gerekiyor. Ama Tanrı'nın yanına hemen başka isimler yerleştirmek ahirete iman etmemenin göstergesi ve şeytanın parmak izini orada gösteriyor. Şeytanın izi var orada. Dolayısıyla bizler tek tanrıcı olmalıyız. Koyu tek tanrıcılar olmalıyız. Koyu tek tanrıcılık ise Tanrı'nın yanına, arkasına, ötesine, berisine herhangi bir isim yerleştirmeden sadece Tanrı'nın ismiyle tatmin olup hayatının merkezine sadece Tanrı'yı koymakla mümkün. Bakın sürekli bunu söylüyorum. Sadece Tanrı. Kur'an'ın her sayfasının anlattığı şey budur. Sadece Tanrı, sadece Tanrı. Ve bu bu anlama geliyor. Kur'an sadece Mekkeli müşriklere inmiş, o dönemki Lat, Menat, Uzza'yı eleştirmiş, sadece o dönemki Mekkeli müşrikleri eleştiren bir kitap değil. İsa'nın yüceltildiğini gördüğünüzde nasıl rahatsız oluyorsunuz değil mi? Bunun yanlış olduğunu anlıyorsunuz. Peki aynı şey Muhammed'e yapıldığında neden rahatsız olmuyorsunuz? Bakın şu an Muhammed dememden rahatsız olduğunuzu hissediyorum. Hissetmiyorum aslında, yani genelde böyle bir durum var. İsa'ya İsa dediğim zaman hiçbir sıkıntı olmuyor ama Muhammed dediğim zaman eksiklik hissediyorsunuz. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyip elinizi kalbinize götürme gereği duyuyorsunuz. Sahte rivayetlerden, hadislerden vesaire kaynaklı veya geleneğin size öğrettiği bir şey. Bu konuda bile elçiler arasında ayrım yapıyorsunuz. Mesela İsa dediğim zaman, Muhammed dediğim zaman verdiğiniz tepki aynı olmuyor. İbrahim dediğim zaman verdiğiniz tepki aynı olmuyor. Sadece Muhammed dediğim zaman tetikleniyorsunuz. Çünkü Muhammed'e tapıyorsunuz. Farkında olmanızın veya olmamanızın bir önemi yok. Muhammed peygamber sizi ahirette sahiplenmeyecek. Çünkü Muhammed peygamber sadece Tanrı'ya tapmayı savundu. Sadece Tanrı'nın ismini yüceltilmesini, sadece Tanrı'nın hayatın, hayatın merkezine koyulabilir olduğunu savundu. Dolayısıyla sizin Muhammed'i anmanız, Muhammed'e salavat getirmeniz, Muhammed'e selam gönderip durmanız, sürekli Muhammed'in ismini anmanız size hiçbir şey kazandırmayacak, aksine kaybettirecek. Ve bu sadece Muhammed'le alakalı bir konu da değil. Elçiler arasında ayrım yapmanın bedeli ağır olur. Elçiler arasında ayrım yapamayız. Sadece Tanrı. Yani şöyle bir durum var. İsa ile ilgili, Hristiyanlıkla ilgili eleştirileri duyduğunuzda gönül rahatlığıyla evet ya onu tanrılaştırıyorlar. Zaten her yere resimlerini yapıyorlar. Her yerde resimlerini asıyor. Sen Muhammed'in ismini Arapça yazdığında, astığında niye sorun olmadığını mı zannediyorsun? Aynı şey.
Yani orada resim yapılması engellenmiş. Neden? Putlaştırılmasın diye. Peki e, ismini niye yazıyorsun o zaman sürekli? E, dilinden düşürmüyorsun, zihninden düşürmüyorsun. Dualarından eksik etmiyorsun. Namazda Muhammed'in adını anıyorsun. Ya bu e, Hristiyan bir, birinin İsa'nın tablosu önünde eğilmesi veya dua ederken İsa'nın adıyla dua etmesi arasında bir fark olduğunu mu zannediyorsun? Hiçbir fark yok. Bunlar aynı şeyler. Bunlar putperestliğin farklı formları. O yüzden la ilahe illallah yani tevhid mesajına dönmek, Kur'an'ı okumak, kendimizi arındırmak mecburiyetindeyiz. Sadece Tanrı bu demek çünkü. Ve e, ahirete iman bizim kurtuluşumuz için olmazsa olmaz asgari minimum bir kriter. Dolayısıyla eğer kalbiniz nefretle daralmışsa samimi bir şekilde bunu kendinize sorun. Bana zaten yorum yazmayacaksınız. Bana mail atmayacaksınız. Bunu sizden istemiyorum. Bana ne sizin kalbiniz nefretle daralıyorsa. Kendi kendinize düşünün. Gerçekten rahatsız olduysanız şehadette sadece Tanrı'nın olmasından, camilerde sadece Tanrı'nın ismini yazması gerektiğini söylememden veya namazda sadece Allah'ın isminin anılması gerektiğini söylediğimden, bunlardan rahatsız olduysanız Kur'an'a göre bir probleminiz var. Tanrı'nın sözüne göre bir probleminiz var. Tanrı'nın sözü, dikkatinizi çekerim, Kur'an'dan bahsediyorum. Tanrı'nın sözüyle bize öğrettiği şeyle değerlendirdiğimizde probleminiz olduğu ortaya çıkıyor. Tanrı size söylüyor. Diyor ki eğer kalbin nefretle daralıyorsa sen ahirete iman etmiyorsun. Ve bu şekilde ölürsen kırk yaşından sonra sen cennete gidemezsin. Bu mümkün değil. Çünkü ahirete iman asgari düzeyde olması gereken koşullardan zaten. Ve sadece Tanrı mesajını anlamak için gayret edelim. Bu sadece böyle biz artık kurtulduk, işte Mekkeli müşriklerden bahsediyordu. Biz heykellerden putlar yapmıyoruz. He, e, Muhammed Peygamber'in resmi tablosu da yok. Ya bu arada muhtemelen doğduğunuzdan beri Muhammed'in tablosu resmi olsaydı onu da asacaktınız yani. Yani hadi kötü zan olmasın. Yapmaz, sen, siz yapmazdınız da yapan birileri olurdu. Yani oradaki çok düşünülmüş tek tanrıcı bir hareketle davrandığınız için değil yani. En başında belki o düşünceyle davranmış inananlar olabilir belki. Bilmiyorum. Bilmiyoruz. Ama ismini asıyorsun, evine asıyorsun, camiye asıyorsun, kelime-i şehadeti ekliyorsun, dualarını ekliyorsun. Muhammed'den şefaat bekliyorsun. Sürekli Muhammed senin zihninde, ağzında. Veya bu dediğim gibi bu Muhammed peygamber olmak zorunda da değil. Muhammed peygamber tek tanrıcı bir inanan, bir peygamber, Tanrı'nın peygamberi. O kendini kurtardı. O şu an Aden bahçesinde, Aden cennetinde zaten. Sen kendini kurtarmaya bak. Burada Muhammed peygambere imanla alakalı bir mesele yok. İman etmek zaten zorundayız. Ben Muhammed peygambere iman etmediğim için böyle şeyler anlatmıyorum sana. Ama buradaki mesele sadece Tanrı mesajı. Ve dolayısıyla eğer ahirete iman etmediğin sana ifşa olmuşsa bunun peşine düşmeni öneririm. Esenlikler dilerim.